Firmasınız.
35 yıllık firmayız.
Maşallah maşallah sevgili izleyiciler, vuruyoruz. Hakikaten çok da güzel işler yapıyorlar.
Efendim, Çıkış Yolu programıyla karşınızdayız. Çıkış Yolu'nda bugün Türkiye'nin birçok farklı kentinden farklı başarı hikayeleriyle karşınızda olacağız. Gaziantep'teki firmalarımıza okul önlükleri imal eden Altınlar Giyim'le devam edeceğiz. Altınlar Giyim aynı zamanda öğrencilerin de sosyal sorumluluk projelerine destek oluyor.
Gaziantep'te okul kıyafetleri üreten Altınlar Giyim, yılda 400 bin takım kıyafeti öğrencilerle buluşturuyor. Firma 16 milyon öğrencinin olduğu pazarda 600 bin takıma çıkmayı hedefliyor.
Geçen yılı biz 400 bin takımla kapattık. Bu yıl Allah'tan bir şey olmazsa inşallah hedefimiz bunu %60 oranında artırarak 600 bin takıma çıkarmak. Bu 16 milyon öğrencinin olduğu ülkemizde ciddi anlamda güzel bir pay. Gaziantep okul kıyafeti noktasında üst olma noktasında gelmiş bulunmakta. Türkiye'de bu iş yapan firmaların 35 tanesi Gaziantep'te ve bunun öncülüğünü yapmaktan gerçekten çok gurur duymaktayız.
Altınlar Giyim çocuklar için okul kıyafetleri üretirken sosyal sorumluluk projelerine verdiği destekle bir anlamda bu alanda para kazandığı alana borcunu ödüyor.
Mesleki eğitimi destekliyoruz. İşsiz gençlerimize istihdam olanağı yaratmak için her türlü imkanı, devletimiz verdiği imkanları değerlendirmeye çalışıyoruz. Bunun yanı sıra burada bugünkü gerçekleştirilen bu Ar-Ge organizasyonu gençlerin proje yapma olanağının önünü açacak bir organizasyon. Bunun ana sponsoruyuz. Bu bir yerde para kazandığımız yere tekrardan bir diyet borcumuzu ödemek olarak değerlendirebiliriz. Aynı zamanda insanların gönlünü kazanmak olarak değerlendiririz. Aynı zamanda biz Gaziantep milliyetçisi bir firma olmamıza rağmen ülkemizin sosyal sorunlarının tamamına da çözüm arayacak bir takım çalışmalarda kendimizi borçlu hissediyoruz.
Firma gelecekten umutlu.
2012 yılında geldiğinizde Türkiye'nin her yerinde bayisi, distribütörü, altınlar, okul kıyafetleri satan satış noktaları ve ulusal anlamda birçok dev firmayla yarışır bir vaziyetteki bir firma olarak göreceksiniz.